Merhaba. Tamam, güldürmüş olabilirim, tamam. Merhaba. Ya tamam yeter. Osman diyecektin, tamam anladım. Yanlışlıkla dedim, tamam.
Ya
Lan hala mı bakım molası? Tırrekler. Suyum vardı benim burada.
Hala. Hala bakım molasında mıyız? Sen de. Sence de. Sende de Sende de profili var mı?
Bundan bira tadı geliyor ya. Bundan bira tadı geliyor.
Ses açık mı?
Hmm.
<laughs>
Ama hiç kimse yok ya yayında.
E ya hala bakım molası bittikten sonra izlerlerse.
Yaşadık. Lan like attım, sıfır like.
<laughs>
Sen nasıl başımdan aşağı su dökmüşsün? <laughs> Islak ıslak popoyla geldim. Dede bıraksana bize, bir balkondan bakıyor bir buradan. Baskın yedik ya.
Ne yapıyorsun Deniz?
Sen nasıl başımdan aşağı su? İyilik dedeciğim. Öyle oynuyoruz. Canım dedeciğim. <laughs> Ah.
Bunu takınca kendi havalı hisseden erkekler.
Evet, benden bahsediyor.
Gol atacağım.
<laughs>
<laughs> O sırada bunu takınca kızlar. En son bunu kim kullandı? <laughs>
Hiçbir boka yaramadı bu. Bu ne?
Bu ne ya? Bir lastik parçası. Kızlar getirin lastik tokaları. Lastik tokalar daha iyi bundan. Hanımlar beyler, sevgili hanımlar beyler, hanımlar
2 like oldu. <laughs> Hanımlar bebeler.
<laughs> hanımlar beyler, sevgili bebeler, bugünkü videomuzda Adidas reklamı yapmıyoruz. <coughs> Tamam. Bunun şarjım yok.
Ne sandın?
Oh, yo yo yo.
Ne oldu?
Onu söyleme. Bu ne lan? Teyzem üzerine neler sürüyor ya vallahi.
Sürüyor.
Kokuyor. Bu da öyle kokuyor. Bunun annemde de var. Bu nasıl kokuyor acaba? Allah bismillah.
<laughs> Bu ne?
Burnum titriyor. <laughs> Burnum titredi. Bir dakika, bir daha deneyeyim.
Teyzem bunu böyle mi yapıyor?
Ne bileyim ben. Ben annemi mi izliyorum makyaj yapıyorum?
Makyaj malzemesi bu.
Yanlış takıma transfer olmak mı?
Saçımı yaptım. Hiçbir şey hissetmedim ben.
Tamam bırak artık şunları. <laughs> Annem makyajlarını karıştırıyor.
Ne bileyim, çok kötü şeyler kokuyor.
Aha geldi. Geldi yayına.
Hem
Ben de tabii ki yaptım, sözümü tuttum.
moderatör mü yaptın?
Her yayına gelmeye başlamıştı. Bugün söz vermiştim, ben de yaptım. Sözümü tuttum.
Ne? Teyze bu.
O da gelirim dedi, geldi. Ben de yaptım moderatörü.
Teyze buralar.
Brawl Stars hala molada. Buna biraz gıcık olmadım değil. Gerçekten birazcık gıcık kaptım. Bizim grubumuz var burada mesajlar yerinde. Oradan şu anda çok büyük <laughs> şeyler var.
5. Dünya Savaşı mı?
Rica ederim. Evet, 5. Dünya Savaşları var.
Bir dakika.
Bakayım ben bir dakika gruba.
Bir dakika, sen bunu nasıl takıyorsun?
Anın.
Sen bunu nasıl takıyorsun?
Lan benim ekranım var burada mesaj.
İkisini de takacağım.
Lan ben ekranımı zaten kapalı mı bıraktım?
Bu ne lan?
<gasps> Ne yaptın? Ben yaparım kardeş, ne olur. <laughs>
Çok komik görünüyordun. Nasıl görünüyordun?
Sabi de canavarımı görseydi <laughs> içindeki.
Sen sana şeyini yapayım mı? Yaptığını.
Var burada mesela.
Sana yaptığının aynısını yapayım mı?
İkisini de takacağım. Dur dur. Lan ben ekranımı zaten kapalı mı bıraktım?
Bu ne lan?
Mahalle duymuştur valla. Yoldan geçen adam duymuştur onu valla.
Bir dakika ben de şey yap.
Bu ne?
Ne yaptın? Nasıl görünüyor?
Sabi de canavarımı görseydi içindeki.
Sen ne yaptın? Sana şeyini yapayım mı?
Bağırma bağırma. Yeter. Bu ne?
Şey yap. Ne yaptın?
Yok, benimki daha kalın çıkmış.
Nasıl görünüyor?
Sabi de canavarımı görseydi içindeki.
Sen ne yaptın? Sana şeyini yapayım mı?
Bağırma bağırma. Bekle. Ne yaptın? <laughs> Yankılı.
Ne yaptın?
Yok, benimki daha kalın. Patlama yaşadık biz.
Nasıl görünüyor?
Sabi de canavarımı görseydi.
Kral Brawl Stars hala şeyde, bakım molasında, ne düşünüyorsun bunun hakkında? Tamam, Osman diyeceksin, <laughs> anladım Nisa.
Hayır.
Ya.
Yeter.
Şey var bir de.
Ya no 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 no. Ölmek için daha gence gence gence.
Geliyorum lan.
Aa!
İkisini birden nasıl taktın? Ben birini zor takıyorum.
Bir şey değil mi? Ben şöyle taktım.
Yeter.
Bak. Gerçekten öyle taktım bak. Bak.
Lan. Aa. Ege'yi çağıracağım. Dur, Mirza Ege'yi de.
Malake.
Ay, Mirza Ege diyorum. Mirza Alp'i de çağıralım. Ay.
Tavukları pişirmişim.
Ya gerçekten ya, mola yapsın. Ay. Robot yapsın onu ya.
Danimarka.
Dani'nin yapması zaten
Danimarka.
bayağı sürüyor yani.
İsveç, Norveç, Danimarka.
Bir de benim ekranım açık değil mi ya? Mirza Alp'i de çağır. Mirza Alp'i nasıl bulacağız? Son videoma baksam bulamam. Dur. <clears throat> Mirza Alp. Nasıl bulacağım? Bir önceki canlı yayına gelmişti. Acaba toplulukta Mirza Alp. Burada lan. Başka Ege'yi çağıracaktım. Ege'yi nasıl bulacağız? Ege'yi nasıl bulacağız? Hiç TP'ye de gelmiyor. Topluluk. Senin hiç videonun yorumlarında falan var mı? Yoksa ben bulamam bu Ege'yi.
Şimdi mi? 5 dakika sonra aslında. %100 gelir. Şimdi değil.
Ne zaman?
5 dakika sonra falan.
İnşallah açılacak.
Roblox. Lan Roblox ne alaka? Ben Brawl Talk'ı izlemedim. Niye YouTube'dan izlemiyorum? Değil mi? Öyle değil mi? Heh, Türkçe izleyebileceğim artık. Lord Enzel NPC.
Vey vey vey.
Ne ah, süper. Ben bir yılan balığıyım. Vay. Ve ben bir aksolotlum. Sevimli.
Ve ben güzel bir deniz kızıyım. Vay be. Ve Brawl Talk'a hoş geldiniz.
Bikini Bottom, SpongeBob SquarePants ile destansı bir işbirliği için Brawl Stars'a geliyor. Kaos, Krabby Patties ve yeni oyun modlarıyla dolu yepyeni bir etkinlik.
Sünger Bob Mortis.
İki yeni dövüşçü, bir sıçan serseri ve bir samuray sushi şefi.
Sıçan serseri.
Ve bir zamanların kavgasıyla ilgili korkutucu hikayeler.
Bu garipti. Haydi kavgaya geri dönelim.
Gizemli bir dalganın ortaya çıkmasıyla Bikini Bottom sakinleri Brawl Stars'a geldi. Tüm temalı sezon boyunca SpongeBob ve arkadaşları özel bir etkinlik için Star Park'ta olacaklar.
Squidward Mortis, Brawl Pass Plus'ta iki renk seçeneğiyle birlikte Brawl Pass kralıdır.
Sünger Bob El Primo bacak günü yapmıyor ama hala etraftaki en güçlü sünger. Onu kulüp etkinliğinden ücretsiz olarak açabilirsiniz. Bununla ilgili daha fazla bilgi daha sonra. Patrick Buzz hayatının en iyi can kurtaranlığını yapıyor. Yine de size güveneceğinizi sanmıyorum.
Sandy Jesse'ye tamamen dolu bir otomatik kabuk topuna sahip olan Gary Salyangoz da katılıyor.
Bey Crabstick parayı sever ama bir şeyleri havaya uçurmayı da sever. Plankton Daryl şimdi kesinlikle Krabby Patty tarifini alabilecek, değil mi?
Sadece Sünger Bob sezonu boyunca bu güç artışlarını kullanarak
Olan Gary Salyangoz da katılıyor.
Bey Crabstick parayı sever ama bir şeyleri havaya uçurmayı da sever. Plankton Daryl şimdi kesinlikle Krabby Patty tarifini alabilecek, değil mi?
Sadece Sünger Bob sezonu boyunca bu güç artışlarını kullanarak
Olan Gary Salyangoz da katılıyor.
Bey Crabstick parayı
Hı?
Ne?
Molanın bitmesine ne kadar?
Normalde şu anda mola.